Merhaba arkadaşlar, ben Okan. İkinci sınıf tıpfakültesi öğrencisiyim ve 20 yaşındayım. Bugün bahsedeceğim konu da aslında gelişmek istediğimiz alanlarda kendimizi, sınırlarımızı zorlamanın ne kadar önemli olduğundan bahsedecektim. Burada mesela şundan örnek vererek başlamak istiyorum mevzuya. Çalışmaktan bahsedeceğim. Burada YKS çalışmak olarak da anlayabilirsiniz. YKS'ye girecek arkadaşlar. Ya da işte artık ne özelinde çalışıyorsanız çok önemli değil o. Çalışma anlamında şundan bahsetmek istiyorum. Ben tıp okuduğum için YKS sınavına hazırlandım. Ve bu YKS sınavına hazırlık sürecimde 12. sınıfın ilk yazındayken yaz zamanı ben 2 saat çalıştıktan sonra bitiyordum, tamam mı? Hani benim çalışma sürem, beynimin devremin yanma süresi 2 saat. Ben ondan sonra bunu biraz daha zorlayarak 2,5'a çıkardım. 3'e çıkardım, 4'e çıkardım. 5 saat aralıksız çalıştığım zamanlar oldu. Ben bunu hep yazın olduğu gibi tembellik yapıp maksimum süremi 2 saat hiç zorlamasaydım, 2 saat olunca kalkıyor deseydim aslında beynimin sınırlarına ulaşmasına izin vermeyecektim ve biliyorsunuz ki beyin çok kolay adapte olabilen bir organ. Yani mesela bir hafta boyunca ben 1 saat, 2 saat çalışmayla yoruluyorsam bir hafta sonunda siz de bunu fark ediyorsunuzdur. Onunla o kadar yorulmuyorsun. Aslında daha devam edebileceğin hissine kapılıyorsun. Çünkü beyin ona adaptasyon geliştiriyor. Ama sen üşengeçlikten 2 saatte bırakıyorsun. Siz bunu bırakmayın işte. 2,5'a çıkar, 3'e çıkar. Beyninin sınırlarını zorlayın ki gelişsin. Beyin sınırları zorlanınca gelişen bir organ. Diğer aslında konular da böyle. Bir başka mesela şundan bahsetmek istiyorum. Spor konusunda bahsetmek istiyorum. Güray abinin, Güray Aydın'ın biliyorsunuz ki hem doktor hem vücut geliştirmeci bir abimiz. Bakabilirsiniz kanalına. Şundan bahsediyordum antrenman programında, başka kesitlerinde de. Diyordu ki siz, Mike Mentzer de bundan bahsediyordu. Tükeniş mevzusu. Nedir bu spor işinde tükeniş mevzusu? Şu abi. Sen mesela işte mesela diyelim ki şey yapacaksın. Göğüs çalışacaksın. Dumbbell 40-40 dumbbell'la diyelim ki 11 tekrar atıyorsun. Sen 11 tekrara alıştığın zaman 12 tekrara çıkarmazsan, üşengeçlik yaparsan beynini 11 ile sınırlarsın ve beynin diyorum, vücudunu 11 ile sınırlarsın ve gelişmek için bir ihtiyaç olarak düşünmez. Ama sen bu sefer 12 tekrara çıkarsın, 13'e çıkarsan senin vücudun, beynin artık şöyle bir sinyal gönderir adaleye, kasa. Der ki ha demek ki benim kas kütlem artık 40 kilo ve 11 40 kilo 11 tekrar için yeterli bir şey oluşturmuyor. Kas kütlesi oluşturmuyor. Benim bu kütleyi, kas kütlesini daha fazla arttırmam lazım ki bunu şey yapsın, işi kurtaralım diye düşünüp, tabii ki bunlar sinyaller aracılığıyla oluyor. İşte depolarizan sinyaller, minyal falan, onlara girmeyeyim fizyolojisine. Ondan sonra kas artık yıkılıma uğruyor. İstediğimiz yıkılım miktarına uğruyor ve gelişiyor. Aslında esas olan şu yani, vücudumuz da olsa, beynimiz de olsa sınırları zorlanınca gelişime adapte olmuş canlılarız. Niye? Çünkü düşündüğünüz zaman mantıklı olan şudur değil mi? Bizim vücudumuz aslında bir bakıma tembeldir. Neden? Olabilecek en az enerjiyle hayatımızı idame ettirmeye programlanmış canlılarız.
Biz en az enerjiyle hayatımızı idame ettirebileceğimiz canlılar olduğumuz için vücut gerekli görmediği zaman, ihtiyaç duymadığı durumda hiçbir organa enerji yollamaz. Oraya herhangi bir besin göndermez ihtiyaç duyulmadığı için. Siz ihtiyaç duyulduğunu beyninizi manipüle etmek için daha fazla yormanız lazım. Eğer akademik anlamdaysa beynini yoracaksın. Vücut geliştirme, fitness anlamındaysa vücudunu daha fazla yoracaksın. Ya da sosyal anlamdaysa şöyle olacak abi. Bak bir sürü kişisel gelişim kitabı var. Tamam, o var, bu kitap var. İşte şu video var. Ama ben size şunu söyleyeyim abi. Üçüncü konumuz da kişisel gelişim olacak burada. Gidip de yeni insanlarla tanışmaya çalışmazsan, sosyal çevreni genişletmeye çalışmazsan bunlar hiçbir işine yaramaz. Bu hani videolar, kişisel gelişim kitapları sadece yol göstericidir. Asıl olay pratikte senin ne kadar insanla tanıştığın, konuşmalara katıldığını. Şöyle kendimden örnek vermek istiyorum. Ben 11. sınıfta açığa geçtim okuldan. Yani 11. sınıf, 12. sınıf ve bir sene mezuna kalmıştım. 10.000 yapmıştım. Tıpfakültesi Batı'da okumak için mezuna kalmıştım. Yani ben 3 sene okul ortamında bulunmadım. Bu yüzden de sosyal anlamda şey olmuştum, zayıflamıştım. Neden? Çünkü bahsettiğim mevzu. Hani beyin, vücut herhangi bir kullanmadığımız alan olduğu zaman ona ihtiyaç olmadığını düşünüp oraya şey yapmıyor artık, yoğunlaşmıyor. O alanda zayıflıyorsun. Yani beynin sosyal anlamda artık hangi bölgesi kontrol ediyorsa lobu, orası zayıflıyor. Şimdi ben de öyle olunca üniversiteye geçince ben şunu dedim abi. Ben bu zayıflayan sosyalliğimi geliştireceğim. Nasıl yaptım? Birincisi bak şundan bahsetmek istiyorum. Şu an bahsedeceğim konu şu. Şu kitaptır, bu videodur. Önemsiz olduğundan şöyle bahsetmek istiyorum. Bu arada saatte geç, o yüzden gözüm kızardı. Şimdi ben ilk şunu yaparak başladım. Gittim temsilciliğe aday oldum mesela. Temsilci yardımcısı oldum ve grup içinde sesleri ben ayarladım. Anatomi playlisti oluşturdum. Onun dışında mesela TODÜP vardı bizim. Ben gebe kadın ve yeni doğan çocuk sağlığı konusunda halkın uyguladığı geleneksel uygulamalar diye bir şeyle fotoğrafını da koyarım buraya. Konuşma yapmıştım. Ya bu şekilde aslında sosyal anlamda sınırlarımı zorlayaraktan bu alanda geliştirdim kendimi. Anladınız mı? Bakın spordan bahsettim. Sosyallikten bahsettim. Eğitimden bahsettim. Gördünüz mü? Bu üç alanda da sınırlarımızı zorladığımız zaman aslında gelişiyoruz. Ders anlamında beyninin ihtiyacı olduğuna inandırabilmen için artık senin eski çalıştığın sürenden daha fazla çalışman lazım. Sürekli arttırmayacaksın tabii ki ama bir seviyeye kadar arttıracaksın. Vücut geliştirmede ya da sporda, fitness'ta ne derseniz belli bir kiloyla çalışıyorsan ya o kiloyu arttıracaksın ya da tekrarı arttıracaksın ki kaslara, adeleye sinyal gitsin, büyüsün. Ya da sosyal anlamda bir insanla konuşamıyorsan ya da zayıf konuşuyorsan artık daha sağlam, temelli adımlar atacaksın ki sosyallik anlamda insanlara o konuda beynin o lobu da gelişsin. Her şey tamamen zorlamaya dayalı arkadaşlar.